Dın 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 dın. Evet. Canlı yayınımız başlamış bulunmakta. Anladığım kadarıyla. Evet. Sınıfım nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim. Ben de çok iyiyim Enes'cim. Şimdi efendim hepiniz hoş geldiniz ilk öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Böyle bir güzel bir günümüzü, anımızı sizinle paylaşmak istiyoruz.
Yok, kimseye atmadı da şöyle bir durum var.
Şu an canlı yayında mıyız?
Evet öğretmenim.
Evet.
Live on YouTube diyor.
Evet. Tamamdır. Çok güzel bir oyun. Dünya klasiklerinden olan bir oyunu bugün sizlere okuyacağız efendim. Umarım beğenirsiniz. Bu aynı okuma tiyatrosunda olduğu gibi Zoom üzerinden yapılan bir okuma tiyatrosu olacak. Çok güzel bir metin. Çok sevdiğim bir abimin oyunlaştırdığı bir metin. Ben de oynamıştım. Çok eğlenerek oynamıştım. Şimdi çocuklarımız bize onları okuyacaklar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi oyunumuz başlayacak. Hemen son hazırlıklarımı yapıyorum. Hemen başlıyorum. Ön oyun. Çocuklar kendi aralarında konuşmaya başlarlar.
Enes tacın çok yakışmış.
Lara ne yapıyorsun? Adada nasılsın?
Ay ben bugün çok sıkıldım ya. Birazcık patlatmasın mıyız? Ay ben de
Kesin şunu artık. Çok sıkıldım.
Emredersiniz kralım.
Şarkıya başlayın çabuk.
Minik bir kuştan
Of!
kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları.
Yeter, şarkıdan da çok sıkıldım. Oyuna başlayın bir an önce.
Kralımızın bir tek tutkusu vardı. O da dünyalar kadar para ve altın harcadığı giysileriydi. Ne ülkesinin önemli işleriyle ne de başka bir şeyle ilgilenirdi. Varsa yoksa kıyafetleri ne tiyatro ne kitaplar kıyafetleri kadar heyecanlandırırdı onu. Her saat için ayrı bir ceket giyerdi. Hatta o kadar ki sarayındaki 432 odanın 150 tanesi giysi odasıydı.
Giysi tutkusu. Kral üstünü başını düzeltir. Düzelttikten sonra kolunda bir leke görür. Çok telaşlanır.
Bitirin.
Uşak aynayı alır gelir. Kralın aynanın önünde yürür, durur. Uşak kolundaki lekeyi temizler. Kral geçtim anlamıyla bakar. Uşak da çok mutlu bir şekilde, beğenmiş bir şekilde kafasını sallar.
Sabah kahvaltım hazır mı?
Hazır kralım.
Öğle yemeğim hazır mı?
Hazır kralım.
Akşam yemeğim hazır mı?
Hazır kralım.
O hazır mı?
Hazır kralım.
Bu hazır mı?
Hazır kralım.
Şu hazır mı?
Hazır kralım.
Yemekte giyeceğim giysiler hazır mı?
Değil kralım.
Ne? Nasıl unutursunuz? Hemen bana bakanlarımı çağırın.
Buyurun majesteleri, emredin.
Bize emretmişsiniz.
Nasıl gidiyor ülkede işler? Bana danışmak istediğiniz şeyler var mı? Halkın çözüm bekleyen durumları. Ne?
Hatırlattığınız çok iyi oldu kralım. İlgilenmenizi bekleyen çok önemli konular var.
Neyse herhalde biraz daha bekleyebilir. Şimdi çok önemli işlerimiz var görüşülecek. Bugün için 4 tane yeni giysi ihtiyacım var.
4 tane mi?
4 tane mi?
4 tane mi?
4 tane mi?
4 tane mi dediniz kralım?
Elbette 4 tane dedim. Dinlemiyor musunuz beni? Bir tane kahvaltıda, bir tane öğle yemeğinde, bir de akşam yemeğinde olmak üzere 4 tane yeni giysiye ihtiyacım var.
<clears throat> İşinize karışmak istemem ama 3 etti sayın kralım.
Çıkın dışarı. Benden daha mı iyi bileceksiniz? 4 yeni giysiye ihtiyaç varsa 4 yeni giysiye ihtiyacım var demektir. Dördüncüsü ise her ihtimale karşı. Sayın bakanlarım, bir kral olmak zor iştir.
İştir.
Kararlar vermek zor iştir.
İştir.
Hele bir de ülke yönetmek çok zordur.
İştir.
Zordur.
Zordur.
Diyelim ki yemekte üzerime bir şey döküldü. Ne yapacağım o zaman?
Ya.
Yani.
İşte.
Üf.
Şimdi gidin ve hemen 4 tane yeni giysimi dikin.
Emredersiniz kralım.
Ne kadar tembel bakanlarım var.
Emredersiniz kralım.
Ülkenin iyi gözükmesi için önce benim iyi görünmem lazım. Yalnız 230 giysim var. Bir kral için ne kadar utanç verici bir şey bu.
Giysi sorunu.
Kralımız yeni kıyafetlerini çok beğenecekler.
Kralım, şunların renklerine bakınız, zarifliğine bakınız.
Bilemedim ki. Bir süre sonra bütün kıyafetler bana aynı gelmeye başlıyor. Siz de bir şeyler söyleyin canım. Boşuna mı para ödüyorum sizlere?
Yarın şu siyah ceketi kahvaltıda giyebilirler. Hem siyah kir tutmaz.
Asıl şu yeşil olan kahvaltı için mükemmel bir seçim olacaktır. Ayrıca Sayın Bakanımıza şunu da hatırlatmak isterim ki kralımız hiçbir giysisini kirlenecek kadar uzun süre giymemektedir.
Ben de şu mor ceketi öneriyorum.
Mor kralımızın uğursuz rengidir. Sarı olanı öneriyorum.
Size bu konuda hiç katılmıyorum. Siyahta ısrarcıyım.
Ben de yeşilde ısrarcıyım.
Mavi.
Ben de siyahta.
Mor da olabilir.
Turuncu.
Yani isterseniz kırmızı da olabilir.
Sarı.
Lacivert.
Yeşil.
Pembe.
Kırmızı.
Mor.
Evet.
Siyah mı? Siyah.
Siyah, siyah,
Siyah.
Siyah,
siyah.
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 Siyah, siyah.
Bence de siyah. Siyah olabilir. Siyah.
Peki peki. Madem ısrar ediyorsunuz, öncelikle benim seçtiğim bu harika giysiyi beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, bu giysiyi diktirmem hiç kolay olmadı. Ama çok zorlandım ve sonuç ortada, başardım. Kralımıza bu muhteşem giysiyi kendi ellerimle giydirmekten.
Yeter. Hiçbirini istemiyorum. Götürün şunları.
Siyah siyah diye tutturdun.
Kıyafet değiştirme zaten. 15 dakika geçirdim. Tanrım ne kadar da mutsuzum. İstiyorum işte ya. Bir sürü giysim olsun istiyorum. Bu ne ne bu ne ne. Ülkemdeki kıyafet sorununa bir çare bulmalıyım. Hemen toplantı yapmak istiyorum. Sarayda ne kadar bakan varsa çağırın.
Ülkedeki kıyafet sorununa çözüm bulmak için mi bilmem ama terziler geliyor.
Yılın belli zamanlarında ülkeye dünyanın değişik yerlerinden insanlar gelirdi ve şehir merkezi çok canlanırdı. Tam da kralımız kıyafet sıkıntısı çekerken ülkeye bir grup terzi geldi. Görmeliydiniz, çok ilginç insanlardı.
Uzun yoldan geliriz, biz yalancı terzileriz. Elimizdeki kumaşla özel giysiler dikeriz.
Kovulduk her yerden, hepsi de senin yüzünden. Biraz saftır ama her şey gelir elinden.
Arkadaşlarım nereye gider ben oraya. Hep başka şehre, kasabaya. Başımıza derdi soktum. Sonunda geldik buraya.
Uzun yoldan geliriz, biz yalancı terzileriz. Elimizdeki kumaşla özel giysiler dikeriz. Uzun yoldan geliriz, biz yalancı terzileriz.
Evet, iyice anladın değil mi söylediklerimi? Biz neymişiz?
Efendim?
Hani biz bir şeydik, yaptığımız şeylerin özellikleri vardı. Hatırlıyor musun?
Oh tamam, hatırladım hatırladım. Biz eczacıyız. Her derde deva ilaçlar yapıyoruz.
Hayır, hayır, o bir önceki kasabadaydı. Hani biz başka bir şeyiz. Hatırla, insanlara özellerini giymeleri için bir şeyler dikiyoruz. Neyiz biz? Hadi hatırla.
Dur dur söyleme. Hatırlayacağım. İnsanlara giysi dikenler, giysi dikenler. Buldum, kasap.
Bana bak, iyi dinle söylediklerimi. Biz dünyanın en mükemmel kumaşını dokuyan iki terziyiz. Diktiğimiz giysilerin eşsiz renkleri ve desenlerinin yanı sıra bir özelliği de var ki onları akıllı olmayanlar ve beceriksizler göremez.
Ciddi misin? Böyle bir yeteneğimiz varsa çok para kazanabiliriz, değil mi?
Böyle bir yeteneğimiz yok. Sadece öyleymiş gibi davranacağız. Bana bak, sen bütün konuşmalarını bana bırak ve ben ne yaparsam onu yap. Bana ayak uydurmaya çalış.
Aa, şehre yeni birileri gelmiş. Bir şeyler satıyorlar.
Yaşayım satıyorlar. Hemen alalım.
Bak, yavaş yavaş insanlar toplanmaya başlıyor. İlgilerini çekmeye başladık galiba. Aman gözünü seveyim, işleri bu sefer de berbat etme. <clears throat> Sayın baylar bayanlar. Biliyoruz hepiniz merakla kim bu insanlar, ne satıyorlar acaba diye düşünüyorsunuz. Hemen söyleyeyim. Bizler dünyanın ta öbür ucundan gelen mükemmel terzileriz. Tüm bunların yanı sıra yaptığımız çok özel bir giysi var. Şimdi gerçek şaşkınlığa hazır olun. Evet, o mükemmel kumaşı bizlere göstermeni istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hayır, bu bir şaka değil. Şimdi bu kumaştan giysi dikeceğiz sizlere.
İşte baylar bayanlar, diktiğimiz bu giysiyi akıllı olmayanlar ve beceriksizler göremez.
Evet, doğru duydunuz. Bu giysiyi akıllı olmayanlar ve beceriksizler göremez.
Muhteşem. Hayatımda bu kadar güzel bir giysi görmemiştim.
Terziler geldi. Mükemmel terziler. Çeşitli desenler, şahane renkler, terziler.
Ne duruyoruz? Gidip terzileri tanıdığımız herkese anlatalım.
Tanıdığımız herkese anlatalım.
Arkadaşlar, terzilerin elindeki o muhteşem giysiyi sizler gördünüz mü? Ben de görmedim. Ama şehir meydanındaki herkes görüyormuş gibi davrandı. İşte o şehir meydanındaki insanlar bu muhteşem terzileri tanıdıkları herkese anlattılar. Terzilerin ünü kulaktan kulağa yayıldıkça yayıldı, yayıldıkça yayıldı, yayıldıkça yayıldı ve kralımıza kadar ulaştı.
Terziler sarayda.
Muhteşem bir giysi olmalı bu. Eğer böyle bir giysisi olsaydı güzel gözükmenin yanı sıra hangisi akıllı hangisi akıllı değil anlayabilirdim. Hemen kendime bir kıyafet diktirmeliyim. Hemen bu terzileri buraya çağırın.
Emredersiniz kralım.
Evet, ününüzü duydum ve kendime bir giysi diktirmek istiyorum. Nasıl bir giysi olacak bu? Biraz anlatır mısınız?
Zevkinize uygun muhteşem desenleri, sıcacık ve büyüleyici renkleri olan bir kumaş dokumalıyız öncelikle kralım.
Bence ipek ve altın işlemeleri meşhur çizgili takımımız kralımıza çok yakışacaktır.
Aslında şu diğer yeşil, mavi, kırmızı puanlı, gümüş işlemeli olan da fena durmaz kralımızın üzerinde, değil mi?
Çok uzun bir pelerin dikmeliyiz kralımıza.
Tamamen gümüş işleme olabilir.
Evet olabilir. Sen hemen kralımızın ölçülerini al. Ben de malzeme listesini yapayım. Kralım, malzemeler şöyle. 4 çuval altın, ipek, gümüş işlemeli kumaş ve günde 5-6 öğün yemeğe ihtiyacımız olacak. Çünkü bu çok zorucu bir iş olacak.
Evet, tüm ihtiyaçlarınız karşılanacak ve istediğiniz para derhal verilecektir. Karşılığında vakit harcamadan hemen işe başlamanızı istiyorum.
Emredersiniz kralım.
Sayın bakanlarım, siz de yeni giysimi dikildiğinde dışarı çıkıp halkıma göstereceğimi buyurun.
Baş üstüne kralım.
Giysi dikiliyor.
Terziler hemen harıl harıl çalışmaya başladılar. Fakat diktikleri hiçbir şey yoktu. Terziler ara sıra tekrar pahalı ipekler, altın işlemeler gibi malzemeler istiyorlardı ve bunları da görünmez yaparak gece geç saatlere kadar çalışmaya devam ediyorlardı. Aradan bir hafta geçti, terziler hala dikiyorlardı.
2-3 hafta geçti, onlar hala çalışmaktaydılar. Aradan geçen bir aya rağmen yoğun çalışma sürmekteydi. Kralımız ise telaşlanmaya ve sabırsızlanmaya başlamıştı.
Dikim işlerinin nasıl gittiğini çok merak ediyorum. Fakat şu akıllı olamayanlarımın görememesi meselesi birazcık canımı sıkıyor. Yok canım, tabii kendimden kuşkum yok ama ya göremezsem? Bu yüzden kral olarak dikkatli davranmalıyım. Bu yüzden bakanlarımı yok gönderiyorum.
Buyurun kralım, emredin.
Biliyorsunuz bir aydır yeni giysim dikiliyor. Ülkemin diğer işleri çok yoğun olduğundan benim vaktim yok. En güvenilir bakan siz olduğunuzdan giysime bakmakta görevlendirdim size.
Kralım, siz diğer işleri hiç merak etmeyin. Ben hepsiyle ilgilenmeye hazırım. Lütfen bu kutsal görevi bana vermeyin. Ben Sayın Bakanımın bu kutsal göreve çok daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Fakat bu güzel görev size daha uygundur. Ben kralımıza diğer işlerde yardımcı olurum.
Aa, lütfen sevgili üstadım, beni kırmayıp bu şerefli görevi siz yapınız.
Aa, lütfen ben bakanlıkta sizin elinize su dökemem.
Bana bak, uzatma. Git bak giysilere.
Aa, asıl sen uzatma. Ne olur sen gitsen ya.
Sen gideceksin.
Hayır sen.
Sen.
Sen
Sen. Hayır ben.
Sen.
Ben mi?
Pekala, madem ısrar ediyorsun sen bilirsin. Peki o zaman ben müsaadenizi rica edeyim.
git de kalın şunu. İkiniz birden giysime bakmaya gideceksiniz.
Kralımız ikimizin birden giysisine bakmamızı istiyor. O yüzden derhal benle geliyorsun.
Kralın büyük...
Kralın büyük tedirginliği ve beklenen gün.
Bizim iki bakanlar da hemen giysiye bakmaya gittiler. Ama tahmin edebileceğiniz gibi gördükleri hiçbir şey yoktu. Ama giysiyi görüyormuş gibi davranmaya karar verdiler. Ve giysinin mükemmelliğini krala anlattılar.
Elbette bu kralın giysileri daha da merak etmesine neden oldu. Fakat kralımız hala telaşlıydı.
Kralım, kesinlikle yeni giysilerinizi görmeye gitmelisiniz.
Çok beğeneceğinize eminiz kralım.
Ne diyorsunuz kralım? Gidiyor muyuz? Kararınız nedir?
Aman Allah'ım, niye göremezsem? Ya göremediğim anlaşılırsa? Tamam canım, benim kendimden kuşkum yok. Ama ya göremezsem? Ya benim yapmam gereken başka işler var. Bitene kadar giysime gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne? Bakmayacağım giysine şimdi. Sonra bakacağım.
Fakat kralımız önünde sonunda giysisine bakmak zorunda kalacaktı. Artık beklenen gün geldi ve...
Kralımızın yeni giysileri az önce tamamlanmış bulunuyor. Halk toplandı. Sizi bekliyorum majesteleri.
İzninizle terzileriniz giysinizi huzurunuza getirmek istiyorlar.
Demek büyük gün geldi. Tamamdır. Terziler
Emredersiniz majesteleri.
Ben çok heyecanlandım ve hemen giysimi görmek istiyorum.
Kralım, söyleyebilirim ki en iyi işimizi çıkarmış bulunuyoruz.
Güzel.
Gerçekten çok zor ve yoğun bir çalışma oldu ve size layık bir giysi dikmeyi başardık. Şu renklerin ve desenlerin mükemmelliğine bakar mısın?
Çok güzel, evet.
Peki ya ceketin ve pelerinin altın işlemelerine ne demeli? Ya hafifliği? Kralımız giydiğinde üstünde sanki hiçbir şey yokmuş kadar hafif hissedecekler.
Sizi gerçekten tebrik ediyorum. Siz efsanesiniz.
Evet, asıl ben sizi tebrik ediyorum.
Evet kralım, fikriniz nedir?
Kutudan olmayan kıyafetin bir bölümünü çıkarırlar. Yüzü çok asık, gergin ve güvensizdir. Birden ani bir kararla yüzü yumuşar ve hayranlık ifadesi alır.
Muhteşem, muhteşem. Yani olağanüstü. Hayatımda bu kadar güzel bir giysim olmadı. Sizlere terzi başı yapıyorum. Bundan sonra bana tüm kıyafetlerimi siz dikeceksiniz.
Bunu duyduğumuza çok sevindik kralım.
İzniniz olursa yeni kıyafetinizi giymenize yardımcı olalım.
Tabii ki de elbette.
Evet, gerçekten de çok yakıştı kralım.
Gerçekten muhteşem oldunuz.
Halkımız da çok beğenecek.
Hazırım, çıkabilirim. Lütfen siz önden gidin.
Geçit alayı.
Herkes işini gücünü bırakmış, geçit törenine katılmıştı ve hepsinin kafasında aynı düşünce vardı.
Kralımız yeni giysiyle gelmek üzere. Ben de o kadar merak ediyorum ki. Acaba sen görebilecek misin giysiyi? Çünkü akıllı olmayanlar ve beceriksizler göremezmiş biliyorsun.
Aa, Allah Allah, ben niye göremeyecekmişim? Benim kendimle yana bir sıkıntım yok. Sen asıl kendine bak.
Vallahi gençler ben ikinizden de şüpheliyim. Neyse ki ülkenin en becerikli ve akıllısı olarak biliniyorum. Ben hiç telaşlanmıyorum.
Kralın yeni giysisini çok merak ediyorum ben.
Görebileceğini sanmıyorsun herhalde, değil mi? <laughs>
Çocuk aklıyla kralın elbisesini görmeyi bekliyor.
Çok bekler daha. Çocuklar çok ilginç oluyorlar.
Güldüklerine bakmayın. Aslında gizliden gizliye hepsi telaşlıydı. Kralımız gibi onlar da giysiyi görememekten korkuyordu. Telaşlı kalabalık beklerken kralımız uzaktan göründü.
Kral geliyor. Çok yaşasın kralımız. Sesleri derken kral ve iki bakanlar girerler ve bir kıyamettir kopar. Herkes kralımızın yeni giysisi mükemmel olmuş. Ne kadar da yakışmış kralımıza. Şu pelerin işlemelerine ve uzunluğuna bakın gibi övgüler derken çocuk kalabalığın dışına çıkar. Kralı parmağıyla göstererek.
Bakın, kralın üzerinde hiçbir şey yok ki.
Allah aşkına doğru söylüyor. Kralın üzerinde hiçbir şey yok.
Lütfen kıyafeti gördüğünüzü söylemeyin. Kralın üzerinde hiçbir şey yok.
Kalabalık içinde fısıldaşmalar olur. Evet, gerçekten görecek bir şey yok galiba. Kralımızın üzerinde bir şey yok. Ve ardından fısıldaşmalar büyür ve bağırışmalara dönüşür.
Aman tanrım, insanların üzerinde hiçbir şey yok. Ben çıplak mı çıktım?
Son.
Bu olay ülkede birçok şeyin değişmesine neden oldu. Öncelikle kralımız akıllandı ve giysi merakından kurtulup halkı için çalışmaya ve faydalı şeyler yapmaya başladı. O çocuğu da özel danışmanı yaptı.
Kralımız bakanları dürüst, akıllı ve becerikli olmadığı için yeni danışmanın özel uşakları yaptı.
Terziler şehrin çıkışında yakalandılar ve yoksul insanlar için kıyafet dikmekle cezalandırıldılar.
Son.
Ve oyunumuz biter. Çok bilindik bir hikaye, çok güzel bir önermesi olan bir hikaye. Öncelikle hepinizin ağzına sağlık. Çok güzeldi.
Hikayenin ismi Kralın Yeni Giysisi, Hans Christian Andersen 1837'de yapılmıştır.
Evet, şimdi hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok güzel şekilde <laughs> alkışı hak ettiniz.
Yani
Meyvesini de aldık. Nasıl Bir değerlendirme yapalım mı? Çünkü dramanın özellikle derste de olduğu gibi her işledikten sonra bir değerlendirme yapıyoruz. Burada da canlı yayında bir kendimiz için değerlendirme yapalım. Nasıldı? Keyif aldınız mı? Sırayla söz hakkı isterseniz konuşturabiliriz. Serap, bu arada tebrik ederim. Çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir oyun ve çok güzel bir hikaye. Ben çok eğlendim. Teşekkür ederim hocam.
Süpersin. Ben teşekkür ederim. Gayet başarılı bir şekilde okudunuz. Bunu umarım bir gün sahne üzerinde de oyunlaştırarak sizlere izletmek isteriz. Ama biz farklı şehirlerden buluştuk. 4 aydır çok güzel bir atölye yaptık ve bu atölyenin sonucunda bu öyküyü oyunlaştırıp sizlere sunmak istedik. Çok tatlı bir sınıfım vardı. Çok da anlayışlı velilerim vardı. Çok güzel bir 3 aylık kur geçirdik. Herkese çok teşekkür ediyorum burada öncelikle. Yine zaten görüşeceğiz. Canlı yayınımız buradan bitsin mi? Söylemek isteyen, başka konuşmak isteyen var mı arkadaşlar? O zaman hepinize iyi akşamlar. Bizleri izlediğiniz için, destek verdiğiniz için.
İyi akşamlar hocam.
Yarın yine görüşeceğiz arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.